Hendek Savaşı her zamanki gibi, her dönemde olduğu gibi Müslümanlara en çok düşmanlık yapan, düşmanlığında zirve noktaya çıkaran Yahudilerin kışkırtmasından dolayı meydana gelmiş bir savaş. Yahudiler, o Medine'deki Yahudiler Mekke'nin müşriklerini gidip Allah Resulü Aleyhisselam'a karşı kışkırttılar. Onlar da Allah Resulü Aleyhisselam'dan intikam almak için Yahudilerin kışkırtmasına geldiler. Büyük bir ordu topladılar. O Medine'nin ve Mekke'nin civarındaki bütün müşrik kabileleri Allah Resulü Aleyhisselam'a ve Müslümanlara karşı savaşma kararı aldılar. Toplandılar. 10.000 kişilik ordu. Mevsim kış mevsimi. Hava soğuk. Müslümanların ordusu hazırlıksız. Bir hazırlık yok. Bir orduyu hazırlamak o kadar kolay değil. Allah Resulü Aleyhisselam böyle bir ordunun geldiğini daha sonradan haber aldı. Tabi sahabelerini topladı Allah Resulü Aleyhisselam. Nasıl bir yol, yöntem izleyeceğiyle hakkında bir istişare yaptı. Selman-ı Farisi Medine'nin muhafazası için hendeklerin kazılmasını söyledi. Çünkü o ordu öyle bir geliyordu ki Medine'yi muhasara altına alacaklar, hiçbir tane Müslümanı bırakmayacaklar, hepsini şehit edecekler, yeryüzünde İslam'ı ve Müslümanlığı silmek için geliyorlardı. O Selman-ı Farisi'nin önerisi Allah Resulü Aleyhisselam tarafından kabul edildi. Medine'nin etrafını hendeklerle kazma kararı aldılar. O hendekler kazıldığı esnada Allah Resulü Aleyhisselam da bizzatihi kendisi çalışıyordu. Artık neredeyse o Medine'de açlık boy göstermeye başladı. Sahabeler Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanına geldiler. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, biz açız.
Günlerdir hiçbir şey yemiyoruz. Yiyemiyoruz. Yiyeceklerimiz bitti. Ne yapacağız ey Allah'ın Resulü demeye kalmadı. Allah'ın Resulü aleyhisselam cübbesini sıyırdı, karnına iki tane taş bağlamış ve zira sizin aç olduğunuz gibi günlerdir ben de açım dedi. O halde, o zorluklarla, o durumda Allah Resulü aleyhisselam hendek kazmaya devam ediyordu. Ümit var bir şekilde, ümidini yitirmeden, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle bana yardım edecek ümidiyle, hiçbir zaman neden bunlar bizim başımıza geliyor demeden, İslam'ın izzetini ve şerefini düşüne düşüne, alemlerin Rabbi olan Allah'a sığına sığına, ümidini yitirmeye yitirmeye hendek kazıyordu. Bir anda Allah Resulü aleyhisselam bir kayaya denk geldi. O kayaya elindeki kazma ile Bismillah diyerek vurdu. Bismillah diyerek vurdu. Ve o kaya parçalanırken Allah Resulü aleyhisselamın mübarek dudaklarında Bismillah'tan sonra Allahu Ekber tekbiri çıkıverdi. Yanındaki sahabeler şaşkın şaşkın baktılar. Allah Resulü aleyhisselam dedi ki, bana Şam'ın anahtarları verildi. O zaman Şam fethedilmemişti. İkinci kez kazmasını vurdu. Allahu Ekber tekbiri ile yine Allah Resulü aleyhisselam karşıladı. Bu sefer dedi ki, İran'ın anahtarları da bana verildi. Üçüncü kez kazmayı vurunca Allahu Ekber tekbiri ile bu sefer Allah Resulü aleyhisselam dedi ki, Yemen'in anahtarları bana verildi ve şu an kendimi Sana'nın kapılarından görüyorum. Orada o zorluklar içinde Allah Resulü aleyhisselam alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye sığındığından dolayı, ümit var olduğundan dolayı orada Allah Azze ve Celle Resulullah aleyhisselamın gözünün önündeki bütün perdeleri kaldırdı. Gelecekte olacak fetihleri Allah Resulü aleyhisselama gösterdi ve Allah Resulü aleyhisselam öyle bir ortamda müminleri müjdeledi. Daha sonra Savaş başladı. Savaş kızışmaya başlayınca Medine'deki Yahudiler önce Müslümanlara yardım edeceğini, en azından yardım etmeyeceklerse bile Müslümanları sırtından vurmayacağına dair söz verdiler. Ama daha Allah Resulü aleyhisselam savaş yeni başlamışken ona haber geldi ki Yahudiler ihanet etti. Her zamanki gibi. Her zaman ihanetçiler. Bugün ihanet ettikleri gibi dün de ihanet etmişlerdi. Bugün Müslümanlara karşı savaştıkları gibi dün de Müslümanlara savaş ilan etmişlerdi. İşte o Medine'nin Yahudileri Müslümanlara ve Allah Resulü Aleyhisselam'a ihanet ettiler. Bu ihanetin haberi Allah Resulü Aleyhisselam'a gelince biraz morali bozuldu. Morali bozulunca üzerindeki cübbesini yere serdi, biraz uzandı. O moral bozukluğuyla biraz uzandı. Uzun bir süre uzanmaya kalmadı, kısa bir süre şeklinde uzanınca Allah Resulü Aleyhisselam ayağa kalktı. Yine tekbir sedaları ile Allahu Ekber dedi. Allah muhakkak ki bu orduya, Müslümanların bu ordusuna, Müslümanların bu ihlas ile çıkmış olan bu ordusuna, 10.000 kişilik bu orduya karşı savaşan 3.000 kişilik bu Müslüman ordusuna Allah bir gün zaferi, muzafferi ve fetihleri nasip edecek dedi. Öyle de oldu. O müşriklerin ordusu hazırlıklı bir ordu. 10.000 kişilik bir ordu. Müslümanların ordusu 3.000 kişilik. Hatta ordu bile denmez. Ordu bile denmez. Hazırlık yok. Hazırlıksız bir şekilde yakalanmışlar. Ama ümit var bir şekilde. Ümitlerini yitirmeden, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'den yardım bekleye bekleye, karınlarına taş bağlamalarına rağmen neden biz demeden, neden bu kadar çilenin zirvesini çekiyoruz demeden, onlar sadece ümitlerini Allah'a bağladılar. Ve Allah Azze ve Celle de onların o ordusunu, o müşrik ordusuna karşı galip getirdi. Ümit var olmak. Bizler de Müslümanlar olarak ümit var olmak zorundayız.
Zorluklar karşısında hiçbir zaman yılmamamız gerekiyor. Allah'ın kitabı öyle söylüyor. Allah'ın kitabı La taqnatu min rahmetillah. Ey müminler, Allah'tan ümidinizi kesmeyin. Çeşit çeşit problemleriniz olabilir, sıkıntılarınız olabilir. Evet, bugün belki mağlup görünebilirsiniz, görünüyor olabilirsiniz. Belki bugün dünya üzerinde, dünya size dar edilmiş olabilir, dar ediliyor olabilir. Bugün dökülen kanlar sizin kanlarınız olabilir. Bugün işgal edilen topraklarınız sizin topraklarınız olabilir. Ama Hazreti Hacer gibi olun. Hazreti Hacer gibi olun. Çölün ortasında kalsanız bile bilimsel ve akılsal olarak çölde su olamaz. Ama çölün ortasında kalsanız bile Hazreti Hacer gibi ümit var olun, suyu arayın. Muhakkak ki her şey bendedir. Ben kıyamete kadar akacak olan zemzemi Hacer'in ümit varlığına karşı veririm. Size de veririm, ümit var olun. Bu zorluklar sizi yıldırmasın. Bu çektiğiniz problemler sizi yıldırmasın. Muhakkak ki Allah azze ve celle diyor ki ben varım. Allah azze ve celle diyor ben varsam ümit var olun. Bana imanınız tamsa ümit var olun. Bana inancınız tamsa ümidinizi kesmeyin. Allah Resulü, Allah azze ve celle'nin ahdidir. Kendisine ümit var olarak yaklaşana alemlerin Rabbi olan Allah azze ve celle geç de olsa. Çünkü imtihan dünyası hemen gelmez karşılık. Geç de olsa Allah azze ve celle muhakkak ve muhakkak karşılığını verir. Müslümanlar olarak ümit var olmak zorundayız. Belki zor günlerimiz oluyor. Topraklarımız işgal ediliyor. Müslümanların kanı dökülüyor. Ümidimizi yitirmememiz gerekiyor. Mekke'sinden çıkarılan, gözyaşlarıyla çıkarılan Allah Resulü aleyhisselama Mekke'nin fethini nasip eden Allah azze ve celle ümit var bir şekilde kendisine yaklaşan bugünün Müslümanlarına da zafer nasip edecektir Allah azze ve celle. Çeşit çeşit günahlara girmiş olan, günah bataklığına batmış olan bir hayatımız olmuş olabilir.
Allah'tan ümidimizi kesmememiz gerek. Öyle ki Uhud Savaşı'nın Müslümanların aleyhine çevrilmesine sebep olan, Uhud Savaşı'nın Müslümanların aleyhine çevrilmesine sebep olan Halid bin Velid. Müslümanlar neredeyse savaşı kazanacak, Uhud Savaşı'nı. Ama Halid bin Velid'in taktiğinden dolayı Müslümanlar Uhud Savaşı'nı kaybetme aşamasına geldi. Ama o Müslümanlara savaşın kaybedilmesine sebep olan Halid bin Velid hiçbir zaman ümidini kesmedi. Allah'a tövbe etti, Allah'ın kılıcı oldu. Hazreti Ömer Allah Resulü Aleyhisselam'ı öldürmeye gidiyordu, öyle değil mi? Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh ümidini alemlerin Rabbi olan Allah'tan kesmedi. Ben Allah'ın Resulü'nü öldürmeye gidiyordum demedi. Tövbe etti. Bugün onun adaletine ne kadar da muhtacız. Adalet timsali Ömer oldu. O yüzden bizlerin de çeşit çeşit günahları olabilir. Ama biz alemlerin Rabbi olan Allah'tan ümit varız. O tevvaptır. Muhakkak ki tevbeleri çokça kabul edecektir, çokça kabul edendir. O Rahmandır, Rahim'dir, o merhamet sahibidir, o Gaffardır, Gafurdur, o bağışlayandır. Yeter ki biz onun dergahına, onun uluhiyetine elimizi açıp kapısına gidelim. O yüzden kıymetli Müslümanlar, bizlerin İslam alemi olarak zor günlerden geçtiğimiz aşikardır. Bu zor günlerden kurtulmamız için birinci mesele, Allah'ın kitabına sıkı sıkı sarılmamız lazım. Allah Resulü Aleyhisselam'ın hayatını zorluklarla geçirmiş olduğu ve zorluğun zirvesini yaşamış olduğu onun o hayatını iyi bilmemiz gerek. Ve kendimize düstur edinmemiz gerek. Yine sabır ve dua ile alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmamız gerek ki Rabbimiz Allah Azze ve Celle de bizleri bulunduğumuz durumdan kurtarsın.